Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ı çok sevdim ben. Ama en sevdiğim oyun My Little Pony Bayramı oyunu. Neyse, devam edelim biz. Ben bir tane karakter açtım. Hemen gireyim. Arkadaşlar, bu Carl karakterini daha yeni açtım. Yani çok olmadı. Yeni açtım sayılır. Carl.
So much ignorance, so little time. Your best is my worst.
<laughs> Çok güzelmiş. Tamam. Carl'ı seçtim. Seç diyorum.
Mystery of history.
Bu arada bunlar şey işte. Issız şelale. Dur. Siz okuyun. Bakın. Issız şelale. Elmas kapmaca vagon çılgınlığı. Siz de okuyun bir. Bu da yani savaş topu çarpık arena. Çarpık arena ne bilmiyorum. Yani evet. İşte burada da büyük oyun av partisi. Büyük oyun av partisi var. Ama bu oyun şey yani. Başlaması, etkinliğin başlamasını 3G1 sağ ne demek? Neyse. Carl karakteriyle oynayalım. Hadi. Yeni çıktı. Savaş kutusundan açtım Carl'ı.
The rocks speak to me.
Evet. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Kim? Ne? Ah. Ne oldu şimdi? Trene çarptım, ne oldu ya?
I don't love
Ya arkadaşlar trenden de şey ölüyormuşuz. Bir dakika.
triangulation.
Evet, devam edelim. Devam edelim. Edelim diyecektim.
Triangulation rocks the nation.
Devam edelim şimdi. Olamaz olamaz, kırmızı takım kazanmış.
Incorrect.
Ya yenildik ya. Çıkış diyelim.
Carl is my name. Geology is my game.
Dükkana bakalım bir. Ücretsiz. Evet, çıkan bu kadar. Aldıklarım yani. İşte aldıklarım bu kadar. El Rudo Primo. El Rudo Primo. El Rudo Primo. İşte. Hey ama ben buna basmadım ki. Shiba. Shiba. Ben buna basmamıştım bile. Ne? E ben böyle bir şey yapmadım ki. Neyse oynayayım bari. Aa, hadi ama. Çıkış. Çıkış. Yanlışlıkla deneye basmışım arkadaşlar. Çıkayım derken özel teklif mi? Ne? Günlük fırsatlar, teklifler. Günlük fırsatlar, kostümler, yıldız dükkanı, kaynaklar. Bu kadar mı? <laughs> Ah hadi ama. Oyna diyelim. Bu sefer kesin kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Kesin.
Let's uncover the mystery of history. Your best is my
Hey.
incorrect.
Olamaz.
Let's uncover the mystery of history. I don't love this.
Ne?
Let's uncover the mystery of history.
Hı hı.
I don't love this.
Olamaz.
Triangulation rocks the nation.
Evet, devam edelim. Eyvah, tren geliyor.
Yowza!
Tamam, seni kesebilirim. Olamaz, kırmızı takım.
Incorrect.
Olamaz.
Carl is my name.
Evet.
Geology is my game. Incorrect. I'm eroding!
Oley! Red Sol D L. Yıldız oyuncu. Devam.
Winning by a landslide.
<sighs> Evet. Evet, devam edelim. Ya da etmeyelim. Bir maç kaybettik, bir maç kazandık. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bye.